Şimdi önümüze böyle bir cihaz geldi. Beşinci kattan düşmüş. Ekran komple ayrılmış yerinden. Alt şarj boardunun olduğu yerde köşe taraf bayağı bir bükülmüş. Kasası da gitmiş. Cihaza bakacağız. Şarj falan da almıyor şu an. Bunu yapabilirsek bir şansımızı deneyeceğiz. Önce alt, alt kısmı bir açalım. Arkayı bir sökelim.
Hayırlı işler Serkan abi.
Sağ olasın. Cihazımızın arkasını söktük.
Sim yuvasını çıkarıyoruz. Evet. Buradan çok sert bir darbe almış. Alt şarj boardu tamamen bükülmüş. Şimdi bakacağız. Buraya şarj geliyor mu? Şarja takalım cihazımızı. Evet, beş volt geliyor buraya.
Abi kolay gelsin.
Beşinci kattan düşen Oppo A on beşimiz hazır. Hemen hemen anakart hariç bütün parçaları değiştirdik. Ekranı, kasasında bükükler vardı, kasa komple değişti. Arka kapak değişti. Şarj boardu ve şarj boardunun konnektörlerinde, filmin flex'in konnektörlerinde kırıklar vardı. Konnektörler başka bir filmden aktarılarak onlar da onarıldı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.